Selamun aleyküm arkadaşlar. Göktürk Yiğit kanalına hoş geldiniz. Rastgele takımla güzel bir kadroya atladık. Miramar'dayız şu anda. Adam geldi bu arada. Silah vermiyor oyun. Hemen silah bulmam lazım. Oyuncum silah vermem lazım senin. Çatıya mı indi adamlar? Öldü. Birini indireyim onlardan. Bizim adamımızın canına karşılık. Şöyle içeriye girdi o. Sizi ben lobiye bir alayım. Siz bizim adamımızı öldürdünüz çünkü. Geldim geldim sakin. Yardıma geliyorum sana. Kırmızı binalar da dolu mu?
Düşman görüldü.
Aynen dolu abi. Var.
Dışarıdan da gelen varmış, yeni fark ettim. Daha adam var dışarıda ya. Nasıl yapsak?
Daha fazla.
Aldım bunu. Kırmızı binalar bayağı dolu.
Dolu. <clears throat> Ne var? Geldi yanına doğru geliyor.
Aldım onu.
Önümüzde oldu.
Aldım onu.
Tabii.
Orayı boş ver, bence binaları oynayalım. Sol bina da dolu.
Abi buraya rastlayalım. Şu an. İşte bak.
Aynen.
Birini alırsak.
Balkonda sol bak. Şu iki tane şeyin orada. Bak bak geçiyor geçiyor.
Aynen.
Bayılttım onu ben.
Atılır aslında. Benim dediğim o. Benim olduğum taraftan gidelim. Olur lan.
Ben onu bombaladım onun adamını. Düşmedim o. Bana gel, bana gel buraya.
Geliyor abi. Al.
Bir saniye.
Kaçıyor abi. Ha çıktı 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 abi. Önünde ben vururdum. Ha.
Temizledik orayı.
Arkada.
Baş binaya dalalım o zaman ya. Temiz herhalde bina.
U M P'ye bir şeyler mi olmuş?
Fazla beklemek iyi değil. Adam var. O senin dediğin buraya gelmiş.
Gördüm. Burada. Ya bu nedir abi?
Senin bayıldın.
Abi U M P oynayacağım.
Üçlüleri dörtlüleri bile indiriyorum ama sona kalan adamlar bir hani kit basarken falan rushlıyorlar ya. Orada yani yanımda destekçim olsa ölmeyeceğim ama destekçim olmadığı için ölüyorum.
Ya adam.
Bak adam gidiyor. Adamı da vardır ya. Bot diye tahmin ettim ama bot değil o. Adamı var. İsmini görünce fark ettim. Bot sanki bu. Hadi bir A V M. Yapıştır A V M'yi. A U G. A U G verdi. A U G oynuyorsan vereyim A U G'u.
Yok.
Al. A U G'u attım buraya.
Adam geldi. Abi bekle, tamam gel. Ha biri daha var. Daha var. Gerçek adam.
Yani altı x vardı bende. Sen mi aldın? Oraya mı düşürdün?
İlk al. Ben al. Al. Gel. Ha. Tepede tepede. Dur. Tepede.
Onu da ben aldım. Seni bitirdi ya. Sen nasıl bitirdi bu? Duvar taşın arkası değil miydin sen? Adam ya. Taşın arkasında nasıl bitirdi bizim adam, ben anlamadım. on bir kilim var. iki numara için win almam lazım iki numara için ya. Adam o kadar benimle geldi. Onun hatırına win almamız lazım. Bu oyunu ona armağan edeceğim. Win alırsam.
A few moments later.
İki kişiler şu anlık. Önümde de. Elinde ne var bilmiyorum adamın ya. Canı az. Birinin. Şurada biri. Biri de hemen önümde evlerde. Yetişirsen süper olur bu arada. Aha yetiş bana, M yirmi dörtten bakıyor. Numara niye gelmiyor ya? Gelirsen alabiliriz burada adamları bak. Beraber oynarsak alırız bak gel. Of of. Ayıp be kardeşim be. Ayıp be kardeşim be. Adamlar dibimizde yardım yardım diyoruz gelmiyorsun. Ben gidiyorum. Vurmayacağım adamları. Umarım sana raşlarlar onlar. O yüzden Kado'yu kapıp ben Pikado'dan oynarım ya. Araç mı?
A few moments later.
Beni de al beni. Git şu haritada işaret. Adam sıkıyor bak. Oraya doğru gitme. Sola doğru git. Sola doğru git. Sola doğru git. Adamların açığında durduk ama üç numara. Arkada görüyor şu an. Sprey atacak, hazırlanıyor. Bura açık yani abi. Açıktayız. Bunda da mı A V M var ya?
Bunları alana sokmayalım bence. Şey yapabilirim aslında. Sen bayıldın mı? Geliyorum, araç nerede? Araç araç. Kankam sen alana düşeceksin ya. Cık, alana düşeceksin. Yetişebilirsem ama. Ben de düşeceğim alana. Çok pis alana düşüyoruz ya. Alanı hiç hesap etmedik. Ben bittim zaten. Bari ben alana gireyim şöyle. Ya oğlum ya, çok felaket yerde durdular adamlar. Ben bayılsam bile bitiremem yani. Ya hatamız bizi bitirdi ya. Son adamlardı. İkinci olduk. Bayağı sıkıştırdılar burada beni ya. Ellerine sağlık. Bayağı sıkıştırdılar burada beni. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost.